Basıyorsun.
Tamam. Aç.
Attıklarımı bas. Çekiç aldın mı?
Buradan basamam. Aldım aldım. Kapı.
Bekle, zeminleri de atayım.
Şu adama ben bakayım ben.
Oğlum atladım, bir daha giremeyebilirsin.
Metal eritiyorum abi.
Erit.
Evet. Toprak, şu kapıyı yıkacağız.
Yapmayacağız mı? İçeriden yapalım.
Osman az önce iplerine elli beş kişi geldi.
Bak abi.
He.
Alayını vurduk.
Vay.
Toprak eski hali cidden çok kötü.
Çok çok eski abi. İki bin- benim oynadığım zaman da iyi yani. İlk başladım.
Aynen abi. Şimdi
Oldu değil mi?
Ha.
buraya
Oğlum barut basacaksın. Ha. Buraya
T C kapısını da kapatın, ne olur ne olmaz.
girdi adam. Girdi adam.
Kapat.
Abi çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ya çok iyi.
Geçti. Lan.
Amına koydum oğlum.
Ama abi şey basamıyoruz. Tezgah seviye bir istiyor. Basamıyoruz mermi. Barut basamıyorum.
Abi çok iyi.
Gel şimdi bas.
Çok iyi.
Tamam.
Çok iyi şu an.
Ya oğlum.
Tamam lan.
Salak sen üstüme çıkıyorsun.
Sen geç, E yok sıkmaya devam. E yok onları lan.
Abi çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Basıyorum abi. Cephane.
Şunu da açayım da. Tamam mı?
Sanki dışarıda ses mi var ya?
Gördü beni ya. Ben bu adamı oynayacağım ama altmış canım var.
Geliyorum.
Geliyorum.
Yiyorum. Yardım.
Geliyorum.
Geliyorum abi.
Buradan da atıyor. Ya yedim. Öleceğim ben büyük ihtimalle.
Görmüyorum, görüş açım yok.
Tuna bir can önümde. Öldüm ya Tuna.
Düşürdüm bunu.
Önümde oğlum adam.
Başka yerden de yiyorum abi.
Birine vurdum arbaletle. Düştü o.
Yine de
Birine daha vurdum. Bir canım var. Güneşten göremiyorum adamı.
Şurada.
Vurdum ona. Düştü.
Abi canım. Bir canıma ben de düştüm. İkisini düş abi.
Geldim. Kaldırıyorum.
Düşkün.
on canım var bu arada. on beş. Kaldıracağım seni. Hemen kendine can bas.
Adama kapı falan attım.
Adam geldi. Eko. Eko buraları hep toplamamız lazım. Burada iki kişi düştü galiba. Yani ben şu yoldakini... Yoldakini lootlayabilirsin Eko bak.
Cesedim nerede benim cesedim?
Yoldakine giriyorum o zaman.
Bu arada bir yere atıyordu az önce.
Lan yoldaki adam kalktı mı tekrar?
Benim cesedim nerede ya? Tuna burada
Burada abi.
Osman izliyor musun yayını?
Hı?
Yayını izliyor musun şu an?
Evet.
Burada adam öldürmüştüm.
Arbalet nerede arbalet?
Adam ayağa kalkıp kaçmış.
Abi ben ama diyecektim sana keşke bitirseydin.
Ya, Hemen döndüm.
Yoldaki adam var.
Tuna arbaletim sende mi?
Atlı adam var setli hem de. Diğer at almaya gidiyor.
Oğlum iki kişiler iki.
Almaz mıyız? Alırız bence. Tek kişi ben gördüm ama. Geliyorum.
Yedi ya.
Geliyorum.
İki arbalet. Öldüm ben.
Oy silah. Öldüm.
Eve eve eve.
Buna kazma da getirsene. Çıkmadıysan evden.
Kazma mı?
Ama biraz bir süre gösterme kendini.
Buradan görür mü?
Tam
Çok iyi. Şu adamı da öldürelim direkt eve kaçalım.
Sapli tam.
Ben. Onun. Yapamıyorum.
Ben eve iki yüz orada attım.
Kapıları kapat ya, ne olur ne olmaz.
Oyundan mı attı lan beni?
Yo.
Evet. Abi donmuş.
Sabitsin.
Dondu oyun. Yeniden canlan yazıyor ekranda. Heh, geldi.
İçeriye girebilirsek havalanından. Giremeden ölmeyelim de.
Adam var. Beyaz kıyafetli M doksan ikili. Atlı adam. Buraya gelir büyük ihtimalle. Buradan çıkacak. Bak buradan çıkar sadece. Gördünüz mü?
Gidiyor. Gidiyor sağa gitti. Vazifenin başında. Fuse odası. Oğlum bu adamda ne taşak varmış ya. Tek başına M doksan iki ile gezebiliyor her yerde.
Ha orada hala. Odaları lootluyor. Diyor. Gördü herhalde.
Korktu. Bizi karp yapacağımız sanıyor.
İçeride adam, içeride adamı olabilir. Dikkat edin. Üç Kapıyı da kapatalım da arkaya yemeyelim.
Fuse odasını görüyor mu? Görüyor. Ya. Ses yok abicim bu saatten sonra. Ulan amına korum yani. Oraya geçersen kapıdan girince görebilir.
Şey yapacağım. Atamıyorum. Hah. Şu an göremez.
Aha, aha yem, yem geldi. İki.
Aha. Hazmat. Silahlı. Düştü mü?
Vur vur vur.
Düştü. Düştü. Bitirdim. Biri daha var. Hit.
Bir daha. Bir daha git.
Öldü.
Geç abi.
Öldü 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 gelin.
Ananı sikeyim. Lan arkada arkada.
Öldüm. Öldüm. Bitirdi beni. Bitirmedi.
Neden?
Yanından geçiyor adam. Aa Toprak abi hazır mısın?
Aha silahımız oldu.
Güzel.
Öl, öldür şey içeride adam. Açmayın kapıyı.
Bir geliyor arkadaşı geliyor.
Ee, kapıyı muhtemelen açamazlar ya. Ahşap kapıyı açacak yanında malzemeleri yok.
Var var pompalısı var sırtında.
Ama şöyle düşün. İki pompalı o kadar mermi taşımazlar yanında. Sen bana güven. Evden bir an önce doğup adamı öldürmeniz lazım.
Ev, evet. Evet.
Yani doğabilecek var mı evde?
Kapıyı kırmaya çalışıyorlar. Çabuk.
Tamam işte bir an önce doğup adamı öldürmeniz lazım.
Tuna doğuyor, Tuna doğuyor.
Yok abi.
Tabancayı alırsan süper olur.
Doğdum ben.
Tuna şimdi okla, compound'la vurma sakın. Normal okun varsa onunla vur.
Var iki saniye abi.
Vurdurmuyor.
Sağ üstten çık bence öyle vur. Ama compound
Abi vurur.
Full vurdum.
Ölmedi.
Ölmedi.
Şu an muhtemelen bakayım kaç vurmuş. on bir canı kalmış.
Dur bu değil. You player elli dört canı kalmış. elli vurmuşum. Kırıyorlar. Çabuk olmamız lazım.
Allah. iki yüz saniye abi benim.
İçeri giremezler. Ben kötü loot'unu alamaz.
Gidiyorlar ya adam. Kıracaklar.
Kapıyı aç, kapıyı aç. Aç, sen ok at, ben kılıçtan alacağım.
Dur. Kaldır beni.
Aa onu
Ya geçemedim ya.
Kaldıracağım seni oradan.
Tamam.
Kalktığın gibi vurmaya çalış. Anladın ki içeride doğru. Bileşik vurmaya çalışacağım yine kafasına. Kırdı.
Daha demin yaptığın gibi bir tane daha vursan ölür o.
Kırdı kırdı.
Oha o da seni vuramadı, sen de onu vuramadın. Çok değişik bir şey oldu.
Abi okey kalmamış evde.
Evet. H S attım ölmedi. H S attım ölmedi.
Oha nasıl ölmedi lan?
İmkansız zaman haber verin bana da size bir şey söyleyeceğim. Direkt Bak şey kapı var ya, o demir ikili kapı var ya, onun açıldığı kapı var.
Gittiler.
Gel, gir içeri.
Hani orada ahşap kapı var ya, o sizin demir kapıya doğru değil de bu tarafa doğru açılması lazım.
Ha, o zaman ne oluyor abi?
Şu sandıklardan birine boşalt bakayım. Ne aldıysan.
Siz o tarafa
Boşaltıyorum
Şu, şu üstte şu üstte.
Ee, o koltuğun önünden gidip gidip hızlı hareket edip gözüküp gözüküp sıkmanız lazım adamı.
Gel.
Hani pik atıp pik atmak dediyorum.
Ha,
Oo güzel.
anladım abi.
Al abi bir de bu set var.
O adamın hareket kabiliyetini azaltıyor o kapının oraya doğru.
Var. Adam sa- şey var, lan vardı abi.
Adam geldi.
Geldi.
Kapattım, iki kişi girdi.
<laughs> Abi çok iyisin.
Abi, ışık tutuyorum ben.
Vuram vuramıyorum. Silah lazım. Silahla vurayım mı?
Vur vur.
Feneri vardı abi silahın. Onu da şey yap. Aç be.
Işık aç, vurdum vurdum. Biri öldü.
Biri öldü.
Işık aç.
Diğeri de ölmüş. Arbaletle gelmişler.
Abi şey var.
Aynı adamlar. Arbalet geldi. Nereden geldi lan?
Evet.
Aa yine geliyorlar. Yok. Tuna üstümü tam boşaltıyorum şuraya. Atlayacaklar bak. Aç kapıyı. Açıyorum kapıyı, kapat yani, tamam mı?
Tamam, nereye boşalttım?
Ben boşalttım sen.
Tamam.
O kapıyı aç. Buraya baksana, şu kapıyı kapatacaksın şimdi, tamam mı?
Tamam tamam biliyorum.
Dedim. Girmiyorlar, aynı adamlar. Girmiş olabilirler. Bomba attı lan.
Bomba attı. Amına kodumun oğlu. Öldüm. O... İkisi de şeyde abi. İkisini de kapattım.
Senin, senin önüne aldım. Bir bomba da attı. Bir bomba da attı. Çekil çekil.
Ama.
Çek tabancayı vur ya. Bombası bitince.
Çekeceğim. Senin seti aldım. Kapıyı kapattın değil mi?
Kapattım abi. İki, iki tane içeride sanırım.
Düştü biri. Diğeri de düştü. Orospu çocuğu.
Hırı mı lan?
Bir set daha. Tertemiz. Yine aynı adamlar.
Aynen. Jigsaw.
Abi, abi altıma sıçtım biliyor musun adam şey atınca.
Hop.
<laughs> Nereye kaçacağımı şaşırdım.
Combat Knife getirdim. Adam var lan Tuna. Kapının önünde.
Görmüyorum onu.
Duman.
Hit attım.
Mermisi yok ki.
Öldürdüm. Şırınga bulmuş.
Öldüm ben de ya. Birini arkalarsan açıkta uzaktakini. Çocuklarız, emcikleriz yemin ediyorum. Python. Aa burada. Sollu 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 sollu. Yedin ona yedin ona açıkta.
Nerede lan?
Hemen önün hemen önün bak. Kanka üç yüz otuz. Buraya tırmanıyor bak yere oturdu bak. Bak, bak, bak.
Birini öldürdüm. Öldüm. İki, iki hit attım.
Yaralan yarı oto var abi.
Çektim.
Sen kartlarını alsan yeter. Bilin bakalım.
Bölüm yapmışlar. Almışlar emmi. Kartları da almışlar.
Sıkıntı yok. Yani bir ara bin hurda verecektik. Şimdi gider mavi kart alır. Her şeyi yapar. Ee, evde doğan bana direkt yüz hurda getirsin. Karakoldan.
Diğer otoda ben buldum.
Harbi mi?
Daha geliyorum. Kaçabilirsem.
Abi. Eve dön.
Çok ölü var oğlum burada.
Ne?
Çok ölü var burada daha. Tam vardır. M doksan iki'mi de buldum.
Gideyim abi. Eve mi gideyim?
Onlar
Dur, öldüm ben.
Hı.
Atladı. Girdi.
Kapattım. Kardeş.
Alo.
Hello bitch.
Hello.
Beko.
He.
Kanka bu teknoloji çöpünü dönüştürden hangi
Evet,
Oy! Neredesin?
Hur-
Ev, eve gir, eve gir, eve gir.
yirmi. Yani iki de H Q veriyor galiba.
Çabuk.
Yok yok, eee, şey var ya, teknoloji çöpünü bulmadan da veriyor ya.
Baksana.
Nakil çekip evde doğ bir. Çıkamam dışarıya. Adamın üstüne bakın.
Kamera.
Kamera mı dönüştüreceğim?
Aha, teknoloji çöpü online.
Tek tek.
Olsun.
Aşağıya bir veya iki kişi giriyor.
Hepsini vururuz ya. Pusmuş olabilirler. Evet.
Hızlı odada sandıktır.
Şimdi bir tane hurda bıraktım. Kapıları kapatayım da. Girerse haberim.
Amına kodumun ayısı ya.
İçeride bir hurda bırakmış. Piçin biri yeni geçmiş burada.
Ben ben bıraktım. Niye pişledim bana? Ha geldi.
İki.
İkisinin de girmesini bekleyin. Direkt sıkmayın.
Biri hazmat, biri hazmat. Dönüştürücü.
Yo.
İçeri.
Abi yapma C T R L. Kal.
Ha dönüştürücü.
Solumuzdan gelebilir.
Soldan gelebilir. Sola bakıyorum ben.
Atla vur ya dönüştürücü.
Buradan atlamayayım. Buradan gideyim. Öldürdüm. Altı patlar.
Dışarı çıktı biri. Arkada.
Ben basıyorum.
Versene abi tabanca bana.
Al.
Bir yedi, bir yedi, bir on altı canım var.
Atladım.
Dönüştürücü geliyor. Dışarıda, dışarıda sağda. Dışarıda sağda.
Bir şey görmüyorum. Kaçmış da olabilir ya.
Yerinde de güzel bir şeyler vardı.
Gördüm adamı. Öldü.
Sen mi?
Hayır, adamı öldürdüm. Gelin.
Nerede adam?
Ne aslanım.
Ve önümde. Dolu. Alın siz. Aldım.
Tabanca. Sandık neresinde çıkıyor bu?
Adam var. Ok attı bana. Arbalet. İki, iki kişiler. Biri arbalet, ikisi de arbalet atıyor. Hit yedim. Uy, bir daha yedim. Basıyorum. Diğeri nerede lan? Gördüm diğerini.
Burada duvar.
Taşlayalım onu.
Tamam. Kurt kafa şey var onun. İçeri kaçıyor ipne. Abi.
Biri arkası.
İki hit attım. İki hit attım sağınıza.
Öldü.
Hadi kart.
Oğlum her yedim lan yüz elli üç hurda.
Kart yok ya. Diğerine baktınız mı?
Yok yok yok.
Diğerine bakacağım. Hadi lütfen bir kart.
Bekledi mi?
Diğerinde hiçbir şey yok. Bunlar da birini öldürmüş.
Hmm, bunda da var.